Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Sarper Arıkan. Sarper Arıkan YouTube kanalım için hazırlamış olduğum yeni bir telefon değerlendirme videosuyla sizlerle birlikteyim. Öncelikle hepinize çok teşekkür ederim. Bu seri gördüğüm kadarıyla e, ilgi çekmeye başlamış gibi duruyor. E, bu seriyi seviyorsanız, paylaşırsanız ve beğenirseniz mutlu olurum. Ötesinde de zaten paylaşmanız aslına bakarsanız en önemli konu. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. General Mobile G M yirmi Pro'dan bahsedeceğiz bugün. Yorumlamaya çalışacağım özellikleri doğrultusunda. Gerçekten çok dikkat çekici bir telefon değerli dostlar. Özellikle iki bin üç bin fiyat bandında olan bu telefon sunduğu özelliklerle bana kalırsa tercih edilebilir. Tabii ki e, telefonla ilgili herhangi bir şikayet var mıdır, nedir ne değildir bilmiyorum ama yaptığım araştırmalarda şunu gördüm. E, telefon çok tercih ediliyor, edilen bir telefon aslında. Nedir bu? Taşıdığı özelliklerle fiyat gerçekten uyuşuyor ve tam bir fiyat performans telefonu da denebilir. Neler sunuyor? Ekran tarafında altı nokta üç inçlik bir ekranımız var. Full H D Plus bir ekran, I P S L C D, e, altmış hertz yenileme hızı var. Dolayısıyla, e, günümüz ihtiyaçlarını, e, karşılayacak, işte kaydırma hareketlerinize hızlıca cevap verebilecek bir telefon. dört yüz dokuz piksel yoğunluğu var. E, dolayısıyla dört yüz dokuz P P I dolayısıyla güneş ışığında da zannediyorum görülecektir. on üç, on dokuza beş oranı var. Yani bu telefon, e, biraz daha böyle kenarlardan ne derler daha inceymiş gibi ama daha uzun bir telefonmuş izlenimi yarattı bende. Bununla birlikte yüzde doksan altı çerçeve ekran oranı var ve çoğunlukla ekran olduğunu görüyoruz telefonun. Ekran alanı fazla olunca tabii, e, daha da fazla kaydırma hareketlerine hakimiyet sağlamamız söz konusu olabiliyor. E, hem de zarif bir görünümü var anladığım kadarıyla ekran tarafında. Şimdi temel donanımlara baktığımızda altı gigabayta yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir kombinasyon görüyoruz. S D kart girişimiz var. Tek simli, e, bu model. Benim şu an bulduğum model. Bunların çift simli çıktı mı çok emin değilim ama tek sim kartı, e, olduğunu, desteği olduğunu söyleyebiliriz. Helio P yetmiş sekiz çekirdekli işlemcisi var ki bunun detaylarına merak edenler bakabilir ama bana kalırsa gayet yeterli düzeyde performans sunacaktır. Çünkü iki nokta bir gigahertzlik ana işlemci ve iki nokta sıfır gigahertzlik de yardımcı işlemciler olmak üzere toplamda sekiz çekirdeğimizi oluşturuyor bu setup. altı gigabayt RAM olduğunu söyledik. L P T D D R dört X, yani hani, e, bu da yine yap, yapacağımız, e, ve kullanacağımız uygulamalarla alakalı, yapacağımız işlemler ve kullanacağımız uygulamalarla alakalı bize yeterli bir deneyim sunacaktır. E, kamera tarafına baktığımızda ki bu arada, e, telefonun altmış dört bit bir altyapıda işlemci olduğunu söylemekte fayda var. Artık bunları çok dile getirmiyorum. Çünkü bunlar hepinizin bildiği özellikler. E, telefonun dediğim gibi depolama tarafında yüz yirmi sekiz gigabaytlık seçenekleri var. Kamera tarafına baktığımızda ise kırk sekiz megapiksellik bir ana kameramız, sekiz megapiksellik geniş açı, iki megapiksellik derinlik, algı, e, derinlik sensörümüz var. Yapay zeka destekli bir kamera olduğunu söyleyeyim. Yani sahneyi tanıyabilecek bir altyapısı var. Dolayısıyla, e, erişebilirlik seçeneklerinizi telefonu kullandığınızda zannediyorum etrafı algılamanız konusunda ve doğru odaklama yapma konusunda yardımcı olacaktır. Ki diğer standart kullanımda ise zaten sahneyi otomatik tanıyan bir yapay zeka teknolojisini barındırdığı için fotoğrafları daha doğru odaklamalarla çekebilirsiniz diye düşünüyorum. on altı megapiksel ön kameramız var. Sanal flash demişler ön kamera, ka-, kameraya. Tabii hem, e, bin seksen p her iki kamerada otuz F P S hızında video çekim yapabiliyor. E, bununla birlikte bağlantılara baktığımızda Wi-Fi, A B G N, A C, Dual Band, e, Wi-Fi'de destekliyor telefon. Bluetooth tarafı dört nokta iki, e, versiyonumuz var. Düşük güç tüketimli Bluetooth cihazlarına bağlanabiliyorsunuz. Bunları da destekliyor. Güç yönetimi Bluetooth dört nokta ikide, e, yine gelen özelliklerden bir tanesi. E, önemli olarak N F C desteği yok bu telefonun arkadaşlar. E, ayrıca telefonda radyo desteği var. Radyo var. Radyosundan faydalanabilirsiniz. Android on'la birlikte geliyor ki, e, bu telefonlar Android One projesi içerisinde, e, dahil olan telefonlar. Dolayısıyla Android on'la birlikte, saf Android on'la birlikte geldiği için de, e, birçok, e, erişebilirlik seçenekleri başta olmak üzere erişim sağlayabiliyorsunuz ki zaten, e, G M'in, General Mobile'in kendi işte dosyalar gibi uygulamaları da var. Onlar da isterseniz kurabilirsiniz, isterseniz hazır gele-, geliyorsa da kullanabilirsiniz telefonda. Şöyle bakalım.
Evet, üç nokta beş milimlik girişi var. En sevdiğim özelliklerden bir tanesi telefonlarda. Type C girişi var. dört bin elli sekiz olması lazım ama e, pil kapasitemiz var. Bununla birlikte hızlı şarj desteği var. Kablosuz şarj desteği yok. Batarya şöyle bakalım. Evet, dört bin elli demiş arkadaşlar. E, konuşma süresi yirmi iki saat falan. Bu değerler değiştiği için bu değerleri söylemiyorum. Zaten internetten de e, bulabilirsiniz özelliklerine bakmak için. Ama e, saf Android olduğu için muhtemelen yetecektir. Yani dört bin miliamper pil de zaten siz bir buçuk gün götürür arkadaşlar. Yani hani şöyle bakalım. on beş watt hızlı şarj desteği var. Evet. Genel olarak böyle. Şimdi bakıyorum size aktarmam gereken başka bir şey var mı? Ama bence tercih edilebilecek bir telefonmuş gibi duruyor arkadaşlar. Çünkü e, iki bin üç bin bandında böyle bir telefona sahip olmak, böyle bir telefonu kullanmak, e, ve bu özelliklerde kullanmak gerçekten artık aranan, e, durumlardan bir tanesi. General Mobile yirmi Pro da bunu sunuyor. Şeyden çekinmeyin. Bazı görüşler, e, daha böyle teknik bakan arkadaşlarımız için söylüyorum. Helio P yetmiş işlemcisi ne kadar güvenilirdir değildir falan. Ama bana kalırsa, e, Helio serisinden ben birkaç tane telefon kullandığımı hatırlıyorum ve, e, hiçbir, e, problemle de karşılaşmadım telefonları kullanırken. O zaman şimdilik kendinize iyi bakın değerli dostlar. İçerikleri paylaşmayı, hem bildirimleri etkinleştirmeyi hem de kanala abone olmayı unutmayın. Yeni bir telefon değerlendirmesi videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.